Bu bölümde üniversite kütüphanesinden nasıl bir kaynak taranır ona bakacağız. Doğrudan Ankara Edu.tr yazarak üniversitenin sayfasına giriyoruz. Burada sağ bölümde kütüphane bağlantısı var. Kütüphanenin çeşitli alt kısımları var ama biz şimdilik sadece çevrim içi katalog bölümüne bakacağız. Çevrim içi katalog bölümünde bir basit sorgulama, bir de gelişmiş sorgulama var. Basit sorgulamada eserin adını, yazarı veya serbest sorgulama bölümleri içeriyor. Ve ayrıca sorgulama yapılacak kütüphaneleri de seçebiliyoruz. Örneğin sadece Ziraat Fakültesi'nin kütüphanesinde veya Ziraat Fakültesi'nin alt bölümlerinin kütüphanesinde arama yapabiliyoruz. Biz şimdilik tüm kütüphanelerde arama yapalım. Örneğin temel örnekleme diye bir kitap arıyorum. Bu kitap başlığı olduğu için eser adı kısmına yazıyorum. Daha sonrasında çıkan sonuçları, kaç tane sonuç görmek istiyorsam, yani bir sayfada en fazla kaç sonuç görmek istiyorsam onu seçiyorum. Yani 300 sonuç olsun mesela. Materyal türünden hangi materyal türünü aradım veya dilini seçebiliyoruz. Ayrıca bir tarih sıralamasına da gidebiliyorum. Bunu şimdilik olduğu gibi bıraktım. Yani yaptığım şey çevrim içi kataloğa girdim. Oradan da eser adı bölümüne aradığım kitap başlığını yazdım. Sonra da sorgulama bağlantısına basıyorum. İki tane kütüphanede buldu. Birisi Tandoğan Yerleşkesi, diğeri de Eğitim Bilimleri Fakültesi. Ben örneğin 2006 yılı olduğu için Eğitim Bilimleri Fakültesindeki kitabı görmek istiyorum. Eser adına tıklayıp katalog kartını göster bağlantısına basıyorum. Burada yayınla ilgili çeşitli bilgiler var. Örneğin sayfa sayısından sınıflandırma bölümüne kadar. Buradan da basit ekrana geliyorum tekrardan. Basit ekran bölümünde rafta ise, yani ödünç verilebilir ise bu kitabın rafta olduğunu ve benim bu kitabı ödünç alabileceğim manasına geliyor. Burada daha fazla ayrıntılı bilgiler var. Benim işime yarayacak olan kısım şu demirbaş numarası ve bir de kitabın ismi. Bu demirbaş numarası ile kütüphaneye gittiğim zaman, Eğitim Bilimleri Fakültesi kütüphanesine gittiğim zaman oradaki arkadaşlar bize yardımcı olacaklar. Veya biz demirbaş numarası ile de kendimiz kütüphaneyi, yani kütüphaneden kitabı bulabiliriz. Kütüphanenin diğer özellikleri de var. Ancak çevrim içi katalog ile biz çok basit bir arama yaparak aradığımız kitabı çok rahatlıkla bulabiliriz. Bu konuda anlatacaklarımız bu kadar.